Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir işte hayasızlık olduğu zaman, yani hani peygamberlerden böyle tevarüs edepte gelen bir sözün olduğundan bahsetti Efendimiz. O da nedir? Utanmadıktan sonra istediğini yap. Yani utanmadıktan sonra insan istediği her türlü pisliği yapabilir anlamında böyle potansiyel bir tehlikesi vardır. Dolayısıyla haya çok önemlidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imanın yetmiş küsur şubesini saydıktan sonra hayanın da imandan olduğunu özellikle vurgulamıştır. Dolayısıyla bir kimse konuşurken haya onun sözünde olursa onu zinetlendirir. Yaşayışında haya varsa onu zinetlendirir. Evlilikinde, evliliğinde haya varsa onu güzelleştirir. Komşuluğunda, akrabalığında hayası varsa o onu zinetlendirir. Ticaretinde hayası varsa o onu bereketlendirir. Ancak konuşmasında hayasızlık varsa, edepsiz sözler söylüyor ise, kaba saba, efendim insan rencide eden sözler söylüyorsa o onu lekeler, o ona zarar verir, etrafında bulunan insanlara da bir bir yanından kaçırtır. Dolayısıyla kişinin dilinde, yaşayışında, davranışında hayasızlık olduğu zaman dili de, konuşması da, davranışı da, yaşayışı da lekelenmiş olur. Yani kendisine de çevresine de zarar verir. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi haya sahibi olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi hayasızlıktan korusun, muhafaza eylesin.